Hatipler zaten gereken cevabı verecekler. Evet Sayın Şahin sizin... Peki Sayın Kılıç Koçyiğit buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle Sayın Bakan'ı uyardığınız için teşekkür ediyoruz. Çünkü bakanın uslubu aslında tam bir suçluluk psikolojisinin göstergesiydi. Dönüp burada milletvekillerine, halkın temsilcilerine mitomani diyebilecek kadar, patolojik yalancısınız diyebilecek kadar haddini, hududunu aşmış bir Sağlık Bakanı'dır. Bu da kendisinin ne kadar suçlu olduğunu gösteriyor. Açık ve net. Sağlık Bakanı Yeni Doğan çetesi olayından dolayı istifa etmek yerine, halktan özür dilemek yerine, dönüp bu meclisten özür dilemek yerine bir de dönüp halkın milletvekillerine mitomani diyor ya. Önce dönsün özür dilesin. Ben kendisini özre davet ediyorum. Bu meclisten, halkın temsilcilerinden özür dileyecek. Hiçbir şeyin
Sayın Kılıç Koçyiğit, lütfen sözünüzü tamamlayın, ilave süre vermeyeceğim.
burada hiçbir şeyin sorumluluğunu hissetmeden açıklama yapamaz. Ben miyim Sağlık Bakanı? İl Sağlık Müdürü olan kendisi değil mi olay olduğunda? Aylarca, yıllarca olayın üstünü kapatan kendisi değil mi? Sağlıktaki bu çürümüş düzeni inşa eden AKP'nin kendisi değil mi? Dönüp bütün bu sorularımıza, bütün kamu adına, halk adına, bu ülkede yaşayan yurttaşlar adına sorduğumuz sorulara içten, samimi, gerçekçi cevaplar vereceğine gelmiş burada milletvekillerine hakaret ediyor.
Sana bir şey yok. Hiçbir şey demiyorum.
Ben kendisini kınıyorum ve özür dilemeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki Sayın Kılıç Koçyiğit teşekkür ediyorum. Sayın Emir buyurun. Peki buyurun, buyurun.
Bir sükunet olsun öyle başla.
Süreyi yeniden başlat. Sayın Emir buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Bakan Plan Bütçe Komisyonu'ndan kaçanlar diyerek beni kastediyor. Ben ona bir konuşma yaptım, sorular sordum. Bu soruların cevabını istiyoruz Sayın Bakan dedim. Evet, salonda değildim cevap konuşmasını yaparken. Ama Sayın Bakan, biliyor olmalısınız ki tutanak diye bir şey var. Biz o tutanaklardan sizin konuşmalarınızı okuyoruz.
Burada yaptığım konuşmayı elimde sizin konuşmanızı sallayarak ve sizin konuşmanız üzerinden yaptığımı da fark etmiş olmalısınız. Dolayısıyla bize saldırarak, bize kabalaşarak, bizleri tehdit ederek, bizlerin sorularımızı duymazdan gelerek, küstahlaşarak ve bu milletvekillerini suçlayarak gerçekleri asla örtemeyeceksiniz.
Sayın Emir, Sayın Emir, Sayın Emir lütfen temiz bir dil kullanalım. Sayın Emir, kaba ve yaralayıcı bir dil kullanmayın.
Siz kimseye patolojik yalancı diyemezsiniz.
Lütfen saygın bir dil kullanın.
Ben patolojik yalancı diyenin, mitomanik diyenin, sözünüzü duymuyorum diyenin hak ettiği kelime budur arkadaşlar. Kendisini özür dilemeye davet ediyoruz. Siz 25 Eylül'de denetim yaptınız. Denetim sonuçlarında ne yaptığınızı söyleyemiyorsunuz. Üstüne yattınız, uyudunuz. Sonra 7 tane bebek öldü. O 7 bebeğin hesabını burada veremediğiniz için cevap vermekten kaçıyorsunuz. Konuyu başka yere getiriyorsunuz. Gelin sorulara tek tek cevap verin. Ama yapamazsınız. Altında eziliyorsunuz. Çünkü yapmamışsınız bir şey. Görevinizi yapmamışsınız ve hala suçluluğu olduğunuzu anlamayıp hala bizi suçlayarak, bizi tehdit ederek, kabalaşarak bu sorunun üstünü örtebileceğinizi zannediyorsunuz. Sayın Bakan, sizi kınıyorum.
Sayın Emir teşekkür ediyorum. Sayın Akbaşoğlu buyurun. Sayın Çilez lütfen. Sayın Akbaş izin verin ama şimdi. Sayın Akbaşoğlu buyurun. Sayın Akbaşoğlu buyurun. Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Sayın Başkan, arkadaşlar, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bakın saat 11'den beri arkadaşlar,
Sayın Akbaşoğlu ne için söz istediniz?
bak yani efendim
Ben sataşmadan söz veriyorum.
şöyle Sayın Başkan, bütün grup başkan vekilleri sıradan söz verdiniz.
Size AK Parti grubuna değil. Ben size o zaman yerinizden pek kısa bir söz vereyim. Buyurun. Buyurun. Açın, açın, açın sesi.
Kapatın, yeniden başlatın.
Efendim sataşma yok ortada.
Kapatın, yeniden başlatın.
Size yerinizden söz veriyorum. Buyurun.
Tamam, kapatın, yeniden başlatın. Süre bitti.
Açın, aç sesi aç.
Kapatın.
Açık Sayın Başkan.
Açıldı şimdi, evet.
Buyur, buyur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saat 11'den beri herkesi sükunetle dinledik. Bakanlarımız dinledi. Bütün bakanlarımıza ve özellikle Sağlık Bakanımıza Haksız ithamlar, iddialar, iftiralar bocalandı. Sükunetle dinledi. Burada geldi, kendi hizmetlerini anlattı. Yeni Doğan çetesinde kendisinin nasıl çökerttiğini ortaya koydu. Arkadaşlar cevapları beğenmedi. Cevap vermiyorsunuz sorularımıza dedi. Soru cevapta da sorularına cevap verdi. Ama bu sefer sorularla ilgili kendilerine dokunduğu için bu sefer de bununla ilgili farklı değerlendirmelerde bulundu. Sayın Bakan, CHP...
Lütfen tamamlayın. İlave süre vermeyeceğim Sayın Akbaşoğlu.
Sayın Bakan, başında PKK'lı bir doktorla Büyükşehir Belediyesi'nde Sağlık Komisyonu Başkanı'nın, CHP'li başkanın bu çetenin içerisinde yer aldığını kendi çabalarıyla, Sağlık Bakanlığı'nın müfettişlerinin çabalarıyla, yargı sistemimizde savcılarımızın çabalarıyla ortaya çıkartmış. Hükümetimiz, bakanlığımız çeteyle ilgili gerekli müdahaleyi zamanında yapmıştır. Bununla ilgili hakikat ortadayken hiçbir suçu olmadığı halde bugün başından itibaren kendisini konuşturmamaya ve kötü üsluplarla kendisine her türlü haksız ithamlarda bulunanlara bunları iade edin.
Sayın Akbaşoğlu teşekkür efendim, herkese aynı 2 dakikadan fazla teşekkür ediyorum Sayın Akbaşoğlu. Kayda geçti efendim. Dediğiniz her şey kayda geçti. Tam Sayın Akbaşoğlu. Peki Sayın Akbaşoğlu. Sayın Akbaşoğlu teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Akbaşoğlu. Sayın Şahin.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sayın Akbaşoğlu keşke Sayın Bakan'ın hukukunu korumaya çalıştığı kadar şu parlamentonun hukukunu korusaydı. Evet. Biz parlamenteriz. Biz seçilmiş milletvekilleriyiz. Ben Sayın Bakan'ı İstanbul'dan tanırım. Ama az önceki üslupta, bakın az önceki üslupta İstanbul'da tanıdığım Kemal Bey'i göremedim. Bakın mesele şudur. Mesele şudur. Burada yürütme organı gelip yasama organına ayar veremez.
Sayın Çilez, Sayın Çilez.
Bizim itiraz ettiğimiz nokta burasıdır.
Lütfen, lütfen.
Yürütme organı gelip burada milletvekillerini mitomaniyle, yani yalancılığı alışkanlık haline getirmiş insanlar olarak suçlayamaz.
Yani herkes birbirinin diline dikkat etmeli.
İtiraz ettiğimiz husus Sayın Bakan'ın üslubudur. Bunu şiddetle reddediyoruz. Bakın değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, bizim
Sayın Şahin, lütfen tamamlayın. İlave süre vermeyeceğim.
o iç tüzüğü Akbaşoğlu söz aldığında da göstereceksiniz. Bizim itirazımız Sayın Bakan'ın meclise hesap sormaya çalışmasınadır. Burada hesap soracak olan biziz, milletvekilleridir. Milletvekillerinin meclisin görevi yürütmeyi denetlemektir arkadaşlar. Bakın her şeyi konuştunuz ama 2016'daki şu belgeyle ilgili bir tek cevap vermediniz. Bakın devlet ciddiyet demektir. Arşiv kaybolmaz. Devletin arşivleri oradadır. Sizi bu konuda ciddi olmaya davet ediyorum ve Sayın Bakanımız da bu konuda sağlıklı eller operasyonunu daha geniş çaplı başlatmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki Sayın Kılıç.